Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gameness Airdrop'unu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Aslında Gameness'ta kısaca bahsetmek gerekirse şu an Twitter'da yaklaşık on altı bin takipçileri var. Bizim katıldığımız airdroplara oranla biraz düşük bir oran diyebilirim. Yani bu da bizim e, proje içerisinde ilerleyebileceğimiz anlamına geliyor. Dönüp baktığınızda mantık olarak zaten şurada kısaca özetlemişler. Aslında e, kripto ve N F T e, camiasında etkinlikler düzenleyen bir proje diyebiliriz. Hatta e, şuradan da görebileceğimiz üzere Türkiye'de mesela Eskişehir'e gitmişler, Çankaya'ya gitmişler gibi böyle e, birkaç e, gerçek dünya etkinliği düzenliyorlar. Bunun yanı sıra oyunların içerisinde turnuvalar vesaire düzenliyorlar ve bunu kripto ile N F T ile vesaire birleştirmişler diyebilirim. Mesela e, P U B G ile alakalı bir tane şeyleri varmış. E, üç yüz beş bin dolar ödül havuzuna sahip bir tane e, şeyleri varmış. Nedir ismi? E-spor turnuvası tarzı bir şeyleri varmış. Hani bu tarz etkinlikler düzenleyen bir proje diyebilirim ve bunların klasik sosyal farm diyebileceğimiz, tam sosyal farm değil ama sosyal görevler tamamlayarak farm edebileceğimiz bir kısım var ve ilerideki kendi tokenları çıkardıklarında airdrop almamıza yardımcı olacakmış. Açıklamada zaten linki bırakıyor olacağım. Geldikten sonrasında öncelikle her zaman olduğu gibi Twitter hesabımızı bağlıyor olacağız. Twitter'ımızı bağladıktan sonrasında zaten direkt olarak kendi görevler sayfasına yönlendiriyor ve bizi görevleri gördüğünüz gibi karşılıyor. Geldikten sonrasında aşağıda gördüğünüz gibi görevler var ve bu görevleri tamamlayarak bizler puanlar kazanabiliyoruz ki maşallah nazar değmesin. bin bir, bin tane, yüz bin tane görev var herhalde. Bayağı bir görev var ve bayağı bir puan kazanabilirsiniz anlamına geliyor. Zaten görevlerin hepsine baktığınızda e, mantıkları e, neredeyse aynı diyebiliriz. İşte beğen, yorum yap, retweet yap, takip et, partnerimizin işte tweetlerini beğen, partnerimizi takip et gibi klasik görevler var. E, daily check-in varmış. Daily check-in ile beraber buradan puan alamıyor, alabiliyormuşsunuz. I'm here dedikten sonrasında büyük ihtimalle direkt puanımızı verecekmiş ve günlük post atma varmış. Günlük on altı karakterlik bir post atmanızı istiyormuş sizden. Buradan gene start dedikten sonrasında daily post dedikten sonrasında zaten kendisi bir post direkt olarak paylaşacaktır diye düşünüyorum. Aynen öyle gönder desek yeterli olur. Şunu kapattıktan sonrasında gördüğünüz gibi bu görevi de tamamlamış olduk ve iki tane görev yaptık. yüz yirmi beş e, gameness puanı kazanmış olduk. Bu şekilde buradaki e, puanları e, şey alabiliyorsunuz ki burada bir tane e, şey varmış, e, referans kodu girme görevi varmış. Ben zaten ekrana kendi referans kodumu hatta şurada görüyorsunuz zaten, boş yere yazmaya uğraşmayayım. Direkt para kazanma Y T diye yazabilirsiniz. E, şuradan kopyalayacaksınız, start diyeceksiniz, buraya yapıştır dedikten sonrasında enter diyeceksiniz. Şu an benim kendi referans kodum olduğu için onaylamayacak ve böylelikle ekstra elli puan kazanabileceksiniz. Zaten açıklamaya da kopyalanabilir bir şekilde referans linkini bırakıyor olurum. Onun dışında zaten ne varmış burada? Cüzdan bağlama varmış. Hani farklı görevleri sizlere göstermeye çalışıyorum ki e, karşınıza çıktığında aa bu görev neymiş, bu görevde ne yapmamız gerekiyormuş diye şaşırmayın. Zaten hani cüzdan bağlamadır vesaire bu tarz görevlere aşinasınızdır ama Hani airdrop kovalıyorsanız yine de göstermemde fayda var. E, done dedikten sonrasında bu görevi de tamamlıyoruz. Bakalım farklı bir görev var mı? Şurada e, bizim şeyimize abone olun diyor. E, nedir ismi? E, e-mail aboneliği yapmanızı istiyor. Şuradan ben hemen e, bizim e, kanal e-mailini gireyim, join diyeyim ve bu şekilde girmiş olalım. Ondan sonrasında Telegram'larına katılmamızı istiyor. Discord'larına katılmamızı istiyor ve klasik retweet beğenme serisi başlıyor diyebilirim. Zaten başka farklı bir görev yok gördüğünüz üzere. Hepsinde e, işte beğen, retweet et, e, yorum yap, işte e, tweet at gibi e, klasik görevler var. Şurada bir tane farklı görev gözüme çarptı. E, neredeydi o? E, ha, şunlar değil pardon. Bunlar zaten gene tweet atmanızı istiyor. E, şey ha şu işte gameness e, tagını sizin Twitter kullanıcı adınızı eklemenizi istiyor. Bunu da e, ben bildiğiniz üzere yapmıyorum. Twitter'ımız bug'a girmesin diye, yani spam'a düşmesin diye, ama yapmak isteyenler tabii ki de yapabilirler. Zaten onun dışında gördüğünüz gibi başka bir e, şey yok diyebilirim. Genel olarak da Gameness'ın bu airdrop paneli hakkında söyleyebileceklerim bu kadar diyebilirim. Yapabildiğiniz kadar görevler yapmanızda ve bunun da içerisinde bulunmanızda fayda var. Zaten görevler gördüğünüz gibi çok da zor değil. Hani e, rastgele bir göreve şöyle tıklayalım. Mesela şu e, postu beğenmenizi istiyor. Start diyeceksiniz, gideceksiniz. Geldikten sonrasında ben Twitter'dan çıkış yaptım bir saniye. Heh, geri giriş yaptım. Geldikten sonrasında beğen diyeceksiniz. Burayı kapatacaksınız ve gördüğünüz gibi görevi e, şu anda doğruluyor. Hani beğenip beğenmediğimi doğruluyor ve beğendiğimi doğruladıktan sonrasında puanımı direkt anlık olarak benim hesabıma yansıtmış oluyor. Bu kadar diyebilirim aslında. Bu kadar basit diyebilirim. Burada bir e, şey mantığı yok e, anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla daha doğrusu. Hani işte e, attığınız tweetleri beğenen, retweet edenlerden ekstra puan alma falan yok diyebiliyorum. E, en azından gördüğümüz kadarı bu zaten. E, olursa da zaten e, sanmıyorum ki böyle bir şey ekleyeceklerini. Çünkü zaten şunları yaptırarak aslında fa- e, oldukça fazla sosyal şey kasıyorlar diyebilirim. O zaman genel olarak bu projeyle alakalı dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar diyebilirim. Günü böyle e, kısa bir e, video ile kapatmak istedim. Bu aralar birazcık hasta olduğum için e, videolar zaten kaç haftadır ilk defa bugün iki tane video atıyorum. E, zaten onu da fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Yarın umuyorum ki aynı şekilde aynı hızda devam ediyor olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.